Bazen tabii counter'larda unused states'ler olur. Yani mesela diyelim kaç tane flip-flop'umuz varsa aslında o kadar ona göre sayı ifade edebiliyoruz. Yani mesela diyelim ki 3 tane flip-flop'umuz varsa 2 üzeri 3 tane, toplam 8 tane, değil mi? Sıfırdan 7'ye kadar olan sayıları, toplam 8 tane sayıyı ifade edebiliyoruz. Ama mesela bazen bazı sayılar atlanabiliyor. Diğer birinden diğerine geçiş olabiliyor. Şimdi öyle durumlarda unused state, o zaman hani flip-flop inputların ne olduğu aslında çok önemli olmuyor. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Mesela şimdi burada present state mesela 0 0 iken bir sonraki state 1 oluyor. Mesela 0'dan 1 oluyor. 1'den 2 oluyor. 3 olmamış. 4'e geçmiş. 5 olmuş. 6 olmuş ve 7 olmamış. Burada kullanılmayan iki tane state var. Bir tanesi 3, diğeri 7. Bunlar kullanılmıyor. Sonra tekrar başa dönüyor. Şimdi mesela biz burada bu state table'ı yaptığımız zaman mesela 0 0 present state, next state 0 0 1 olacak. Çünkü bir sonraki o. Şimdi ona göre mesela JK flip-flop'ları kullandığımız zaman 3 tane flip-flop'umuz var. İşte birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Yani birincisinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Bir sonraki state'te işte bir tek bunda değişiklik olacak. Bunun J'i 1 olacak. Mesela bu şekilde tabloyu doldurduğumuz zaman burada hani consider etmediğimiz şeyler var. Don't care condition'lar var. Onları çarpıyla gösteriyoruz. Onlar o şeylerde herhangi bir şey alabilir yani, fark etmez. O önemli değil. Mesela bunu yazdığımız zaman tabii burada birden fazla şekilde yapılabilir devre. Mesela JA B şeklinde oluyor. Mesela B ne alıyorsa JA bunu alabilir. Ondan sonra işte JB işte C oluyor falan. Mesela bunu zaten tablodan kontrol edebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şey aslında şu. Bu herhangi bir şekilde, çünkü bu don't care condition'lardan mesela 3 ve 7 gelebilir. 3 ve 7 gelebilir. Mesela bir şekilde bu state'ler işte 0, 1, 1 olabilir bunların sonucunda ya da 1, 1, 1 olabilir. İşte bu durumda bunları check etmemiz lazım. Mesela bunlar geldiği zaman devre bunlar arasında bir loop'a girebilir yani. Bunu istemiyoruz. Böyle bir durumda tekrardan şeye dönmesini istiyoruz. Herhangi bir hani valid state'lerden birisine dönmesini istiyoruz. Zaten hani bu devre kurulduğu zaman şöyle bir devre oluyor. State transition diagramda bu oluyor. Yani 1 1 1 input'u geldiği zaman bu onu 0 0'a yönlendiriyor. İşte 0 1 1 geldiği zaman da 1 0 0'a yönlendiriyor. O yüzden state diagram bu şekilde akmış oluyor. Yani bir şekilde bu state'ler gelse bile. Ama mesela hani örnek veriyorum. Bu mesela 1 1 1 geldiği zaman buna gönderse ya da bu da buna gönderse o zaman sürekli bu kendi içinde loop'a girecek. O zaman bu devrede sıkıntı olmuş olacak. Onun için yani bu şekilde don't care'leri koyduktan sonra bu kullanılmayan state'leri bir check etmek lazım. Onların output'u ne oluyor diye.